Birinci bölüm grubun adı. Noir, siyah, feminen dokunuş. Lüks, soğuk, high fashion vibe anlamı gelen bir grup ismi. İkinci bölüm grubun konsepti. Güçlü, bağımsız, şehirli Türk kadınları. İstanbul merkezli, Doğu ile Batı'nın buluştuğu bir stil. Feminen ama sert, zarif ama iddialı, kimseye boyun eğmeyen kadın mesajı veren bir konsept. Üçüncü bölüm grup üyelerinin Türkçe adları. Dördüncü bölüm grubun fandom adı. Grubun bıraktığı etki, kalıcılık. Beşinci bölüm grubun pozisyonları. Ela, vokal, yardımcı dansçı, Luna, ana rapçi, ana vokal, merkez üye, lider, Mira, ana vokal, görsel üye, Mia, ana dansçı, lider rapçi, Maknae. 6. bölüm çıkış albümü ve şarkıları. 7. Bölüm başlık şarkısının konusu. Şarkının genel anlamı, dört kraliçenin olduğu eski zamanlarda geçen bir ortam ve bu kraliçelerin taçlarını elde etmek için verdikleri savaşı anlatan bir konu. Bu dört kadın da müzik videosu süresiyle kadın olduğu için yapamayacağını düşünenlerle savaşır. 8. bölüm grubun lightstick tasarımı. 9. bölüm grubun imajı. Dışarıdan bakıldığında soğuk, karizmatik ve güçlü bir imaları olurdu. Sevimlilikten çok duruşlarıyla dikkat çeker, siyah kırmızı altın tonlardaki modern ama Türk dokulu stilleriyle lüks ve özgüveni yansıtırlardı. Medyada net, iddialı ve kadın gücünü temsil eden, kısa sürede ikonikleşen bir grup olarak algılanırlardı. Öncelikle video buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Şimdi bu video bir olsaydı, varsayım hayal gücü videosu gerçeklik ile hiçbir bağlantısı yoktur. Lütfen yorumlarınızı gerçeklik ile hiçbir bağlantısı olmadığı bilerek verin. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiler Danbkpop.